Sevgili seyircilerimiz, değerli konuklar. Evet, biz bu hediyeleri, gördüğünüz bu hediyeleri Diyarbakır Valiliği tarafından üç büyük gazetemizin verdiği bu kitapları bütün okullara pazartesiden itibaren dağıttıracağız. Şimdi bir soru sormak istiyorum size. Türk müziği dinleyeceğiz. Hazır mısınız? Ne kadar az duyuyorum. Ben mi az duyuyorum acaba? Hazır mısınız? Evet. O halde Ayşe Tunalı geliyor karşınıza.
Öyle özledim ki sevgilim seni, hasret zincirini kırasım geldi. Öyle özledim ki sevgilim seni, hasret zincirini kırasım geldi. Sevgiyle bakan o güzel gözleri özledim sevgilim, göresim geldi. Sevgiyle bakan o güzel gözleri özledim sevgilim, göresim geldi. Seviyorum dedim, anlamadım ki uğruna canımı veresim geldi. Seviyorum dedim, anlamadım ki uğruna canımı veresim geldi. İmzanı atıp da verdi resmi, basıp şu bağrıma öpesim geldi. Öyle bir sevda ki yaktı içimi, yolunda sevgilim ölesim geldi. Yolunda sevgilim ölesim geldi. Yolunda sevgilim ölesim geldi.
Sayın Tunalı, siz de hoş geldiniz Diyarbakır'a.
Hoş bulduk.
Daha önce gelmiş miydiniz?
Evet, daha evvel gelmiştim.
Kaç kere geldiniz?
Bir kez, bu ikinci gelişim.
Yani sizi burada o kadar çok seviyorlar ki nereye gitsek sizin şarkılarınız çalıyor. Efendim Ayşe Tunalı bu programda e, çok değişik şarkılar söyleyecekti. Ama Diyarbakırlı sevgili seyircilerimizden aldığımız istek doğrultusunda onun yine o televizyonda kendi e, söylediği çok söyledim Mustafa yeni şarkılar, değişik şarkılar söyleyelim demesine rağmen yine sevdiğiniz şarkıları söyleyeceğiz çünkü onları istediniz. Sayın Ayşe Tunalı, Öyle Özledim Ki ile başladınız ama şimdi sizden bir ricamız var.
Evet.
Üç televizyon çekilişi yapacaksınız. Kalan üç televizyonumuzu siz belirleyeceksiniz. Lütfen.
Bir tanesi yere düştü.
Galiba bu, bu şanslı olsun.
Evet, şanslı olsun, bunu alalım.
Bu şanslı olsun. Bu bir. İkinciyi de çekin.
İki.
Bir tane daha lütfen. Çünkü biz her kente beş televizyon ayırdık. Şimdi sizin sesinizle duyuralım.
Hazra ilçesi Sarı Çanak Köyü.
Evet. Hazra ilçesi Sarıçanak Köyü. Ya Hazro.
Haz, Hazra yazmışlar.
Hazro ama bizim O'muz A gibi olmuş, Hazra olmuş. Özür diliyorum bütün Hazrolulardan. Hazro ilçesi Sarıçanak Köyü.
Hani ilçesi Bolen Köyü.
Bu doğru mu efendim? Yani burada da A var da Honi mi Hani mi? Hani ilçesi Bolem Köyü kazandı. Üçüncüsü
Güngüş, Çüngüş mü?
Çüngüş ilçesi. Evet.
Çüngüş ilçesi İbikkaya Köyü.
Evet, Çüngüş ilçesi bugün şanslı. Çüngüş ilçesi İbikkaya Köyü üçüncü televizyonumuzu, daha doğrusu beşinci televizyonumuzu da böylece kazanmış oldu. Sayın Ayşe Tunalı, şimdi hangi şarkıları dinleyeceğiz sizden?
İki tane Kürdilihicazkâr şarkı. İlki Ah Bu Şarkıların Gözü Kör Olsun. Yani ikinci şarkımız. Ee, üçüncü şarkımız da İmkansız.
Öyle dudak büküp hor gözle bakma, bırak küçük dağlar yerinde dursun. Çoktan unutuldum ben de seni çoktan. Ah bu şarkıların gözü kör olsun. Çoktan unutuldum ben de seni çoktan. Ah bu şarkıların gözü kör olsun. Güzel sen, güzelsin, yok mu benzeri? Goncadır ilk hali bütün gülleri. Aklımda kalmazdı yüzün elleri. Ah bu şarkıların gözü kör olsun. Aklımda kalmazdı yüzün elleri. Ah bu şarkıların gözü kör olsun. Bir gülüşün Ki kaş çatar gibi, en sıcak sözlerin azarlar gibi. Hiç bağlanır mıydım çocuklar gibi? Ah bu şarkıların gözü kör olsun. Hiç bağlanır mıydım çocuklar gibi? Ah bu şarkıların gözü kör olsun. Sonunda tuz bassın gönül yarama. Nice dağlar koydun, nice arama. Seni terk edip de gitmek var ama, ah bu şarkıların gözü kör olsun. Seni terk edip de gitmek var ama, ah bu şarkıların gözü kör olsun. Yıldızlara baktırdım, fallarda çıkmıyorsun. Seni görmem imkansız, imkansız, imkansız. Rüyalarım olmaz,
Pencereden bakmıyor, yollara çıkmıyorsun. Seni görmem imkansız, imkansız, imkansız. Rüyalarım olmasa. Pencereden bakmıyor, yollara çıkmıyorsun. Seni görmem imkansız, imkansız, imkansız. Rüyalarım olmasa. Yalvarırım mektup yaz, beş dakikanı ayır da, su serp yanan bağrıma, sağlığını duyur da. Yaban gülü gibisin, dağda kırda bayırda. Seni dermem imkansız, imkansız, imkansız. Rüyalarım olmasa. Yaban gülü gibisin, dağda kırda bayırda. Seni dermem imkansız.